Fazıl! Oğlum çıkarsana şu kızın kafasındakileri. Oğlum nasıl söyleyecekler bunlar? Çabuk ol!
Duydunuz lan. Çıkarın kafasındakileri.
Oğlum bunlar hepsi para para. Bunun kıymeti bilin. Buna başı bir zarar gelmesin. Tamam mı? Ben gidiyorum.
Ne olur ne olmaz. Çıkarın kafasındakileri. Ne olur ne olmaz lan. Geri takın kafasındakileri. Kıpırdama. Rahat dur. Canın acıyacak, rahat dur.
Sen vali. Sen kurallara uymuyorsun. Seni 15 dakika sonra arayacağım. 20 milyon lira vereceğim adrese getireceksin. Bu işe savcı yamağından başka birisine daha bulaşırsa kızını sıkarım.
Az önceki savcıya az kalsın ortalığı karıştıracaktı.
Ha, demek öyle ha. Neyse biz çıkıyoruz Fazıl'la. Biz valiye gideceğiz. Valide para alacağız, tamam mı? Sen 4 kişi bırakıyorum. Ondan sonra parayı aldıktan sonra sen yerini yaparsın. Anladın mı?
Tamam. Şey, bagajdakini ne yapayım?
Onu kızlar yanına götür.
İşte para.
Fazıl, çantaya bak. İçinde para var mı?
Peki abi.
Önce kızım.
Önce bir çantaya baksın.
Önce kızım.
Para var mı yok mu sonra.
Bak ben parayı getirdim, sözümde durdum.
Fazıl
Sen de sözünde dur, kızımı ver bana.
Kimse kımıldamasın, burayı uçururum.